Ee, sekiz Nisan iki bin yirmi üç ee, Bakırköy sahildeyiz. Bu spa'yı aldık. R K S Sniper elli e, Pro X diye geçiyor. iki bin yirmi ikinin sonuna doğru X gelmiş. E, ne farkı var normal Pro'dan? Normal Pro e, kitiyle beraber yükseltildiğinde e, elli C C'den yaklaşık doksan C C, yanılmıyorsam doksan C C'ye yükseltilebileceğini söylemişlerdi. Ama X ile beraber e, elli C C'den yüz otuz beş C C'ye yükseltildiği, kitle yükseltildiğini söylediler. Evet, biz de yükselttik zaten. Ee, şimdi rodaj var. Haliyle böyle yirmi otuz yirmi otuz pata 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 gidiyoruz. Yakından gel bir arkadaşım. Şimdi kilometre kadranı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Benzin göstergesi var. Burada vites göstergeleri var. Buradaki sağ sinyal, sol sinyal olsun. Buradaki tuşlar klasik diyebilirim. Ee, bir Japon kalitesi asla yok. Ama bir Çin kalitesine göre de iyi diyebilirim. Burada bir jiklemiz var. Karbüratörlü. Ee, marş buradan aynı şekilde. Şimdi ben önden bir gösterir misin? Farlarını led olarak kullanmışlar. O da hoşuma gitti. Güzel. Yani şu şekilde bir e, led var. Tekte. Şu şekilde kısa far. Şurada da uzun far şeklinde. Dönüyorum. Papatya gel böyle abi. Burada papatya disk kullanmışlar büyük çaplı. Ee, fren kendisi çapına göre frenlemeleri iyi. Vites geçişleri de bana göre yine Çin motoru açısından baktığımda ve önceki modellerine göre baktığımda o da iyi. Bir sorun görmüyorum. Burada koruma demirlerinin olması burada, burada keza ee, gayet iyi. Yine ayak marşı var burada. Ayak marşı var. Burada böyle küçük böyle bir şeyi sıkıştırmak için yine her zamanki gibi bütün kap modellerinde olduğu gibi e, bir modeli var. Bunun bazı arkadaşlar internette denemişler. Ben de o videoları gördüm. Neredeyse yüz yirmi kilometre hıza kadar ulaştığını ben de gördüm. yüz on kilometreye kadar ulaştı. Kadranda yüz altmış yazıyor. Tabii bu mümkün değil. Ama yüzün üzerinde yüz yirmi yüz yüz yirmi arasındaki bantta belirli bir hızda e, gidebiliyor. Bu elli C C bir motor, her ne kadar yüz otuz beş C C'ye yükseltilmiş olsa da elli C C bir motor için fevkalade, fevkalade güzel bir hız diyebilirim. Selesi çok rahat, konforlu, güzel bir sele var. Ee, arka, arkada oturmak isteyen zayıf birisi oturabilir. Ee, burada çok güzel ayak basma yerleri var.
Hafif bir motor. Lastikleri orijinalinde ee, gelen, orijinal gelen lastikler kesinlikle değişmesi lazım. Is-, özellikle ıslak zeminde lastiklerin e, kaydığını söylediler. Bizi de alırken uyardılar. Genel olarak size tanıtabileceğim kısa bir tanıtım yapmak istedim aldıktan sonra. Genel olarak bu. R K S Sniper Pro X modelimiz. Anahtarı bu şekilde. İki tane anahtar veriyorlar. Şu şekilde. Aynaların görüş açısı ideal. Yine bakın burada arkada da ee, hemen göstereyim. Yine dörtlülerimiz yanın, yanınca bu şekilde gösteriyor. Frenlemeleri bakalım. Ee, ben fark edemiyorum Murat. Görebiliyor musun? Evet. Ya da görülüyor mu şeyde, güneşte?
Dörtlüyü yaktın ya, dörtlü görünüyor şu an.
Tamam, dört yapayım bari o zaman. Genel olarak bu. Yalnız renk seçenekleri olarak yeşil olan bir modeli var. Siyah, e, altın rengi e, diye bir model var ki bu o model renk olarak. Ben bunu tercih ettim. Daha güzel göründüğünü düşündüm. Yeşil de çok can alıcı bir renk. Yine turuncu modelleri var bildiğim kadarıyla. Ama e, bu içlerinde en ağır renge sahip olan kap modeli. Papatya, e, daha doğrusu jantlar, çelik jant, onu görüyoruz zaten. Bunun en güzel kendini gösteriş şeyi papatya disk, jantlar ve genel olarak da iyileştirilmiş dizayn. Evet, tanıtım bu kadar. Yani acizane, amatör bir anlatımla tanıtım yaptım. Ee, tavsiye eder miyim? Ben şunun fiyatı da onu da söyleyeyim. Ben e, bugün itibariyle bunu e, yirmi altı bin yirmi altı bin üç yüz elli T L'ye aldım. dokuz taksitle. Kitini de yaptırmak koşuluyla. Yani yüz otuz beş C C'ye dönüştürülmüş haliyle ve dokuz taksitle ben bunu yirmi altı bin üç yüz elli T L'ye mal ettim. Şu şartlarda da makul olduğunu düşünüyorum. Ee, küçük markete falan oraya buraya gitmeye, mahallede gezmeye e, ideal bir motor. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.